Sizlerle konuşacağız, paylaşacağız. Başta İran-İsrail savaşı olmak üzere ama bir yandan da gözümüz Silivri'de. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Silivri cezaevinde şu dakikalarda hakim karşısına çıkıyor. Bugün Ümit Özdağ tahliye edilecek mi? Bu sorunun yanıtı önemli değerli izleyiciler. Tutukluluğuna sebep olan iddia nedeniyle cezaevinde bulunuyor Ümit Özdağ ve 6 gün önce yapılan duruşma bugüne ertelenmişti. Geçtiğimiz duruşma için Zafer Partililer bir tahliye beklentisi içindeydi. O gerçekleşmedi, tutukluluğa devam kararı verilmişti. Bugüne randevu verildi. Şu dakikalarda duruşma başlıyor. Tele1 muhabiri Ceren Ural şu anda duruşma salonunda, önümüzdeki dakikalarda salondan çıkıp tekrar canlı yayın noktasına gelecek ve bize son gelişmeleri aktaracak ama Ceren'in verdiği son dakika bilgilerine göre Ümit Özdağ birkaç dakika önce salona getirildi ve İstiklal Marşı okunuyor şu anda. Duruşma başlayacak önümüzdeki dakikalar içerisinde. İkinci kez halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla Ümit Özdağ hakim karşısına çıkıyor. Ümit Özdağ bu iddia sebebiyle 6 gün önce az önce de söylediğimiz gibi hakim karşısına çıkmıştı. 148 gündür tutuklu Zafer Partisi Genel Başkanı ve bir önceki duruşmada hatırlayacaksınız bu suçtan bu kadar uzun süre tutuklu kalan tek kişinin kendisi olduğuna dikkat çekmiş ve iddianamenin 77 günde yazılmasına tepki göstermişti. Sadece 9 sayfalık bir iddianameden bahsediyoruz. Bu 9 sayfalık iddianamenin 77 günde yazılmış olmasına tepki göstermişti Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. Peki ne olmuştu? Hatırlayalım değerli izleyiciler. 19 Ocak'ta Antalya'da yapmış olduğu bir konuşma sonrasında Ankara'da yemek yediği restoranın çıkışında gözaltına alınmıştı Ümit Özdağ ve İstanbul'a getirilmişti. Soruşturmayı da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı başlattı ama Ümit Özdağ Antalya'da yapmış olduğu bu konuşma nedeniyle değil, dosyaya sonradan eklenen halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla, yani yıllar önce Kayseri'de yaşanan olaylar sebebiyle tutuklandı ve aynı zamanda Ümit Özdağ'ın yaşanan bu olayları yatıştırmak için atmış olduğu tweetler vardı. Onlar da bir anlamda göz ardı edildi. Özdağ bir de tutuklu olmadığı Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlaması vardı. Onunla ilgili olarak da hakim karşısına 29 Nisan 2025'te çıkmıştı. 30 sayfalık bir savunma yapmıştı Ümit Özdağ. O davanın duruşması da 10 Eylül tarihine ertelendi Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla. Şimdi dolayısıyla bugün gözler Silivri'de. Şu dakikalarda duruşma başlıyor dedik. Pek çok tabii duruşmayı izlemek için pek çok kişi Silivri cezaevine gitti. Başta Zafer Partililer olmak üzere. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş başta olmak üzere yine pek çok izleyicisi var duruşmanın. Ayrıntıları önümüzdeki dakikalarda sizlerle paylaşacağız. Şimdi İran-İsrail gerilimi dedik. Çok dikkat çekici görüntüler var. Akşam saatlerinde iki ülkenin de karşılıklı başlatmış olduğu füze saldırıları.